Neden baitcasting kullanıyorum onu göstereceğim.
Yiyor.
Nasıl yani?
Uçuyor uçuyor hemen. Anasını ağlatıyor. Buralardan falan atlıyor manyak. Ödüm kopuyor. Kaza maza denk gelecek diye buralarda. Hayvan gibi yiyor.
Öbürü de çok tatlı inatçı. Sap sap bakıyor.
Hiç sandalyem bile yok.
Bir daha önceden de söylemiştim. Baitcasting'in en büyük özelliği istediğiniz noktaya atış yapabiliyorsunuz. Şimdi şurada görmüş olduğunuz iki tane ağaç arası var. Oraya atış deneyeceğim. İdare eder bir atıştı. Bu sağ taraftan yaptığım atış. Evet, bu güzel oldu. Tam ortayı buldum. Baitcasting'de bir de sektirme diye bir yöntem var. Tabi onun için biraz ön alıştırma yapmanız lazım. Ben de çok iyi yapamıyorum. O yüzden denemeyeceğim. Suyun üstünden sektirerek atıyorlar. Tabi her sahteyle olmuyor. Biraz hafif ve dolgun bir sahte olması lazım. Yani su üzerinde sekmeye uygun bir şey olması lazım. Mesela kaşıkla yapamıyorsunuz. Zor oluyor. Neyse, ben atışlara devam edeyim.
Şimdi tersten atışlar yapacağım. İdare eder. Terse göre. Ben çünkü sağ atışlar yapıyorum. Sağlam. O yüzden sol atışlarım biraz zayıf. Ama ona rağmen istediğim noktayı buldurabiliyorum. Yine bir sağ atış deneyeceğim. Bu sefer iki ağacın sol tarafına. Bakayım zoomlu mu oraya? Bu sefer ikisinin ortasına değil, sol taraftaki ağacın altına atmayı deneyeceğim. Baitcasting bu işte. Bu yüzden baitcasting'i tercih ediyorum. Bir kez daha atış yapıyorum aşağıya. Evet, aşağı yukarı yine aynı yeri buldurdum ama ağaca takıldı bu sefer. Şimdi aynı yere sol atışımla deneyeceğim. Bu sefer de ortayı deneyelim. Gördüğünüz gibi yani 10 atış yaptıysam nereden baksanız 9 tanesi istediğim yönü buldu. Spin'de de böyle yapabilirsiniz. Yani tabii kabiliyetinize bağlı. Spin olta takımında eğer çok iyi alışıksanız istediğiniz noktayı buldurabilirsiniz. Ama baitcasting'de bu olasılık çok daha fazla ve daha rahat. İşte baitcasting kullanmamın asıl nedeni bu. Baitcasting'de hafif yemlerle atış yaparken şuna dikkat edin. Sert hareketler yapmayın. Yani yumuşak atın. Eğer sert atışlar yaparsanız muhtemelen dolayacaktır. O yüzden yani 10 gramın altındaki yemleri atarken bunun gibi göstereceğim şimdi.
Yumuşak atışlar yapın. Yani ani atışlar yapmayın. Sert atışlar. Abi şu çöp olayını hiç sevmiyorum ya. Vallahi küfredeceğim.
Pelin'le bir kere buradan bir 4-5 poşet çöp poşeti çıkarttık, attık. Koyduk benim arabanın arkasına. Bu temizlenmiş hali buranın. Yani başkaları da temizlemiş.
Ya çok enteresan ya. Hani temizlik imandan gelir falan. Evlere gir böyle herkesin bal dök yala.
Ha, ayakkabıyla giremezsin, yok şey yapamazsın.
Tabii canım, çok temiz toplumuz güya. Abi sokakta ya terbiyesizlik var, başka bir şey değil ya.
Şu nedir ama? Şuraya bak, şurayı çöp yapmışlar. Çukur diye çöpünü şuraya bu koymuşlar.
Trabzon'da Uzungöl'ün üstünde bir göl var. Aygır Gölü diyorlar.
Ha.
Alabalık dolu. Ama bir tane alamadık. At çek de gelmiyor çünkü. Fly yapman lazım. Hayvan böcek bekliyor yukarıdan.
Ha.
Suyun içinde şey yapanı pek ilgilenmiyor.
Anladım.
Neyse çıktık 2700 metre. Yanımda arkadaşlarım var. İlk defa Karadeniz'e geliyorlar. Nefes alamıyoruz diyorlar. Böyle tuttular göğüslerini. Zorlanıyorlar yani. Düşün o kadar yukarısı. Bir çuval toplarsın. O kadar çöp var. 2700 metre ya. Hani insan gelmemiştir diyorsun. Çöp dolu.
Evet, güzel. Ben bu işi bırakıyorum. Tuttum tutacağımı.
Kamerayı göstersene. Çekimde şu an. Bakayım nasıl bir şey o ya. Merak ettim. <laughs> Şöyle geride dur da büyük gözüksün.
Şöyle.
<laughs> Ha, aynen.
Ne bu?
Kum kefali mi diyorlar? Öyle bir şey herhalde ya. Kum kefali falan diyorlar.
Tatlı kefeninden farklı mı bu? Sence? Bence farklı değil ya.
Şey kasnadan mı?
Ha.
Kasnadan farklı ya. Bayağı bir farklı çünkü.
Valla.
Onun ağzı falan böyle biraz şey böyle pullu sazana benziyor.
Ha?
Teşekkür edelim mi adama?
Edelim.